Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Birinci bölümle başlıyoruz. Oyun hayatta kalma kolay olsun. Buraya da serimiz. Hileler tabii ki kapalı olacak arkadaşlar. Ama dünyamızı oluşturalım. Arkadaşlar bu seri umarım bayağı bir bölüm devam eder. Yani siz isterseniz ben devam ettireceğim seriyi. Daha başlayalım arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atın yani. Evet, doğduğumuz yer bambu orman, böyle bir ormanla çölün yakınında bir yer oldu. Değişik bir doğum noktamız oldu. Hop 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 arkadaşlar, bir an az daha düşüyorduk. Odun toplayarak başlayalım hemen. Yani illa odun toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa başlayamıyoruz oyuna. Biraz şöyle toplayalım. Sonra mağaraya ineriz. Orası kum taşı olmasaydı arkadaşlar daha iyi olabilirdi ama kum taşı olmayan kısımlarından toplarız o mağaranın da. Çok fazla inmiyormuş yani, hiç inmiyormuş neredeyse, kapanıyor direkt. Şöyle hemen bir kazma yapalım. Evet, topluyoruz, topluyoruz. Hemen kömür alalım şuradan biraz. Bir tane çıktı. Evet. Şimdi şuradan eşyalarımızı yapalım, temel eşyaları. Bir tane taş kazma yapalım arkadaşlar. Sonra bir tane taş balta yapalım. Tamam, şimdi bir şey bulana kadar yeterli bu bize.
Of, arkadaşlar ya bu ne? Burada sıkıştık kaldık böyle. Şimdi şöyle mi gitsek? Şu tarafa mı gitsek? Şurada karpuz var, biraz karpuz toplayalım arkadaşlar. Yemek lazım olur yani. Her türlü gerek yemek. Bayağı bir toplayalım arkadaşlar yani. Acıkırız şimdilik, başka hayvan bulana kadar bununla idare edeceğiz. Karpuzlarla. Şuradan biraz daha odun alalım. Lazım olur yani. Ne tavuğumuz bulduk. Aha, demir bulduk arkadaşlar. Çok iyi. Ve bir tane bulduk ya. Bakır topluyor. Bakır. Hiç ihtiyaç yok arkadaşlar bakıra. O yüzden almıyorum bakır. Şimdi çöl geçiyoruz. Tekrardan geliyor böyle bir orman arkadaşlar. Ne kadar garip. Yani tam böyle yeşilliğin ortasında bir şey çıkıyor. Çöl çıkıyor arkadaşlar. Bakın tekrar çıktı bu çöl. Şöyle çölden gidelim biraz, belki güzel bir yer buluruz. Burada bir lava havuzu var. Böyle gidelim, güzel bir yer bulalım arkadaşlar ya. Yoksa bizim zor bu iş. Aha, bataklık geldi şimdi. Şöyle bir süre gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sürüm 1.18.2'de oynuyorum.
Oo, arkadaşlar daha gidiyoruz da bir yer gelmedi. Aa, koyun bulduk arkadaşlar. Bu gece yatak sorunu çekmeyeceğiz. Hem biraz da yemek toplayalım. Şöyle şuraya biraz bakalım. Kömür var. Aşağılarda da bir şey yok. Arkadaşlar bir yere gidiyor da biz şimdi burada boğulabiliriz. O yüzden hemen çıkalım. Of arkadaşlar bu ne ya? Her yerden ağaç çıkıyor. Bir şey çıkıyor her yerden. Evet acıktık. Şöyle birazcık karpuz yiyelim. Tamam. Biraz inek bulduk arkadaşlar. Güzel. Yani şimdi bir an yemeğimiz biter, bir şey olur. Evet. Buradan da bir şey gelmedi arkadaşlar. Burada güzel bir maden yok arkadaşlar ya. Of. Bir yer yok. Hiç güzel bir şey çıkmadı daha yani. Bir bataklık çıktı, bir çöl çıktı. Sonra orman çıktı yani. Saçma bir yollardan geçiyoruz arkadaşlar ya. Hiç güzel bir şeyin olmadığı yerlerden geçiyoruz. Burada da göl çıktı kocaman. Şurada en azından farklı bir tür bataklığa geçtik herhalde, geri gittik buraya. Aa, çimen değişim neden oldu acaba? Onu anlamadım arkadaşlar pek.
Şuradan geri çöle girelim o zaman. Başka yere gidelim arkadaşlar. Biraz daha gezelim. En sonunda bir yer bulmalıyız kendimize. Aslında bir arkadaşlar şöyle güzel bir ev yapsak güzel olur. Şöyle gölün ortasına. Şurası güzel bir yer olabilir aslında, düzlük. Şurayı bir alalım arkadaşlar. Orası bir evimiz olsun biraz. Odun toplayalım arkadaşlar. Bir dahaki bölüm yaparız artık evi. Biraz şu ağacı da keselim arkadaşlar. Arkadaşlar evimiz şurası olacak. Bir dahaki bölümde burayı yaparız artık. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda, bir dahaki bölümde hoşça kalın. Bay bay.